Merhaba, şimdi size bulabildiğim en eski ve bitmiş eskiz defterimi buldum. Aslında o kadar da eski değil. Resim bölümüne girdiğim ilk yılda bunu başlayıp bitirmişim. Yani o yıl içinde. Resim bölümüne de ben 2009'da girdim. Yani 2009-2010 içinde bir yıl boyunca bunu sürekli yanımda gezdirip her sayfasına bir şeyler çizmişim. Okula giderken sürekli vapura bindiğim için genelde vapurda gördüğüm insanları falan çizmişim. Şimdi size bunun sayfalarını göstereceğim. Yani böyle lastiği gevşemiş, üzerine bir şeyler olmuş, buraları dökülmüş falan. Bayağı hırpalamışım, hatta masaya dökülüyor. Şöyle açıyorum. Zaten evet, buraya yazmışım zaten 2009-2010 yılıymış. Kendime izlenecek bir şey not almışım. Ve vapur iskelesinde 5 dakika beklerken ayakta falan çizdiğim şeyler bu. Genelde böyle çok çok hızlı çizilmiş. Bu vapurun içinde herhalde giderken çizdiğim, birisi gazete okurken çizdiğim bir şey. 15 dakika yazıyor altında. Bir de okula Eylül'de başladığımız için ben bu deftere Ekim'de başlamışım. Böyle gene vapurda gördüğüm insanlardan, herhalde okulda model çizerken bunu çizmişimdir. Ayak çalışmışım. Model çalışmışım. Bitirememişim herhalde. Ya bazen böyle mesela başlıyordum ama tam o sırada bir arkadaşımı görüyordum vapurda. Muhabbete dalıp asla bitirmiyordum çizimleri. Bazı insanlar çizdiğimi fark edip benimle konuşuyordu. Bu çocuğun annesi hatırlıyorum. Ay nasıl çizdiniz bakabilir miyim? İsmi Onur demişti. Ben de şuraya Onur yazmışım. Ben bunların çoğunu hatırlamıyorum bu arada. Ya bazen 10 dakikada çok iş çıkarmışım. Bazen 7 dakikaymış bu. Bazen daha uzun çalışıp çok iyi iş çıkaramamışım. Bunu atölyede çizmişim. Bu da 7 dakika. Kasım ayına geldik. Hala vapurda çizmeye devam ediyorum. Bu dediğim gibi bu defterin çoğunluğu vapurda geçiyordu. Ve vapur çok kalabalık olduğu için birkaç kişiyi çizme şansım oluyordu her bindiğimde.
Bu ada vapuruydu. Bunu hatırlıyorum. Bu amca 10-15 dakika böyle durdu. Çayını da içmedi. Sonra ben fark ettim. Bana poz veriyormuş. Dedim ki çayınız soğudu. Sonra ona çay falan aldık. <laughs> Soğuk çay içmesin diye. Bayağı tatlı bir amcaydı. Bu da muhtemelen o amcanın yanında oturan ya da o amca da olabilir. Yani o aynı zamanda, aynı anda. Çünkü ada vapuru bir saat falan olduğu için orada böyle bir 3-5 kişiyi çizmiştim. Ya benim de böyle mesela renklendirdiğim, çok üzerine düşünerek, çalışarak, üzerinde durduğum işler yaptığım eskiz defterlerim de var. Ama ben onları sanki eskiz defteri demek istemiyorum. Daha çok böyle bir illüstrasyon defteri gibi oluyor onlar. Onlardan da daha sonra göstereceğim. Ama bu gerçek bir sketch defteri. Yani gerçekten eskiz aldığım bir defter. Hiçbirini bitirmeye çalışmıyorum. Hiçbirinde böyle bir güzellik kaygım yok. Tamamen gördüğümü o an için kaydetmeye çalışıyorum. Bazen yanımda mesela kurşun kalem falan olmuyordu. Ne kalem varsa onunla giriyordum. Pastel boya olanlar da olabilir hatta. Bunlar vapurda değil tabii. Bu da vapurdaydı sanırım. Evet, vapurda müzik dinleyen biri. Mesela burada çok farklı bir şey denemişim gibi geldi bana. Böyle dikey çizgiler yapmaya başlamışım. Sonradan bunları illüstrasyonlarımda çok kullanmaya başlamıştım. Şu dikey çizgileri. Evet, böyle bir dikey çizgi yapmaya başlamışım aniden. Gene okulda model çalışmaları bunlar. Mazlum yazmışım. Belki de ismi Mazlum'du bu insanın ya da bilmiyorum. Vapur yarın büyük gün yazmışım. Ertesi gün ne acaba? 12 Şubat. Hiç bilmiyorum. Çok yapmadığım bir şey. Sisli bir günde bu Kadıköy'de balonun olduğu tarafta bir deniz feneri falan var ya, orada da kuşlar vardı. Hatırlıyorum bunu. Böyle yan yana dizilmiş karabataklar vardı. Onları çizmiştim. Bu adam çok şüpheli göründüğü için <laughs> böyle şüpheli halini çizmek istemiştim galiba. Çok fazla gazete okuyan insan var.
Ben bu aşırı hızlı çalışmaları çok seviyorum. Çünkü o an senin için en önemli şey olan şeyleri koymaya çalışıyorsun. Önemsiz hiçbir şey eklemiyorsun. Ve şu mesela odak kaymalarını, burada bir koyuluk, şurada bir koyuluk olması benim çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? 2010'a geldik tabii. Demek ki ben yazın devam etmiş miyim bu deftere acaba? Yoksa bir dönem, bir yıllık okul dönemi mi? Bunlar da model. Modelden gene ayak. Ayak ben çok iyi çizemiyordum. O yüzden çok ayak çalıştığımı hatırlıyorum. Defterde de çalışmışım ama daha çok kağıtlara çalışıyordum aslında. Büyük kağıtlara çalışıyordum ilk yıl. Gene gazete okuyan abileri çizmeye devam etmişim. Gene okulda bir model çalışması. Gene yanımda ne varsa onunla yaptığım bir vapur eskizi sanırım. Böyle. Evet, Mayıs oldu. Yakında okul kapanacak. Acaba ben defteri bırakıyor muyum? Yani asla vapura binip de eskiz yapmadığım olmuyordu. Yanımda biri varsa bile genelde yapıyordum. Sonra bu toplu taşımada gördüğüm insanlardan biraz yağlı boya falan da yapmıştım. Bu kadarmış. Boş sayfamda varmış aslında ama galiba okul kapanınca bunu demişim ki bu artık uzamasın. Bu defteri ben bırakayım. İşim bitmiş bu defterle. Böyle. Bir sonraki defterde görüşmek üzere o zaman.